Bu bilgilere göre aşağıdaki öğrencilerden hangileri doğru cevap vermiştir? Öğrenciler din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde kader ve kaza inancı konusunu pekiştirmek için oyun oynarlar. Bu oyunun kuralları şöyledir. Her kağıtta bir ayet, deyim veya atasözü yazılmıştır. Kağıdı çeken öğrenci ayetin hangi kavrama ya da konuya ait olduğunu söyleyecektir. Öğrencilerin söylemiş olduğu örneklere bakacağız ve bunların doğru olup olmadığını kategorize edeceğiz. Gülçin'in çektiği kağıtta Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun yazmaktadır. Fiziksel yasalar cevabını vermiştir. Burada bahsedilen şey toplumsal yasalar kapsamındadır. Çünkü adaletin ayakta tutulması toplumun devamlılığı için olmazsa olmazdır. Bu yüzden toplumsal yasadır. Ege'nin çektiği kağıtta tedbir kuldan, takdir Allah'tandır yazmaktadır ve tevekkül cevabını vermiştir. Kulun tedbir alması ve sonucunu Allah'a bırakması tevekkül anlayışını ifade eder. Ege doğru cevap vermiştir. Pelin'in çektiği kağıtta Allah dağına göre kar verir yazmaktadır. İrade ve sorumluluk cevabını vermiştir. Yani kişinin başına gelen durumlar onun altından kalkabileceği yüktedir ve iradesiyle bu sorumluluklarını yerine getirebilir. Allah dağına göre kar verir. Bunu ifade edebiliriz. Pelin doğru cevap vermiştir. Mehmet'in çektiği kağıtta ağılda oğlak doğunca derede otu biter yazmaktadır. Sağlık cevabını vermiştir. Burada ağılda doğan oğlağın rızkını Allah yaratmaktadır. Sağlık değil rızık konusuyla ilgilidir. Cevabımız Pelin ve Ege olmalıdır. C şıkkı. Buna göre adamın dilenciyi aşağıdaki hadislerden hangisiyle uyarması beklenir? Engelli bir adam evinin geçimini sağlayabilmek için çalışmak ister. Yakınları buna gerek olmadığını söylese de o, kimseye muhtaç olmadan yaşamak istediğini söyler. Kırtasiye malzemeleriyle dolu küçük bir tezgah ile bir durağın yanına yerleşir. Her gün aynı yere gidip gelmeye başlar. Satışları çok iyidir ve bayağı keyiflenmektedir. Çünkü bir işe yaradığını hissetmektedir. Bundan çok hoşnuttur. Bir müddet sonra yanına bir dilenci gelir ve dilenmeye başlar. Bu durum engelli satıcının hiç hoşuna gitmez. Kendisi bu haliyle çalışmaktadır. Oysa o önüne gelene el açıp dilenir. Kendisini tutamayan adam dilenciyi uygun bir dille uyarmak ister ve yanına gider. İslam dini kişinin çalışmasına, kendi elinin emeğini yemesine çokça önem vermektedir. Ve bir kişinin günlük geçimini sağlayabilecek kadar rızkı varsa dilenmesini kesinlikle yasaklamaktadır. Bu noktada baktığımızda engelli bir adamın Bu şekilde çalışması İslam dininin emrettiği ve tavsiye ettiği aslında bir durumdur. Dilenmek İslam dini tarafından hoş görülmemiştir. Bununla ilgili baktığımızda A şıkkında kimse kendi elinin emeğinden daha hayırlı bir rızık yememiştir ifadesi İslam dininin bakış açısıdır ve konuyla ilintilidir. Cevabımız A şıkkı olmalıdır. Bu resimlerin altına zekat oranları yazıldığında aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri olamaz? Hep birlikte zekat oranlarımızı hatırlayalım. Madenlerin zekat oranı 1/5 oranındadır. Altın, gümüş, para gibi ürünlerimizde 1/40 yani %2,5 olmalıdır. Toprak mahsulleri ürünlerinde vermemiz gereken zekat oranı eğer ki detay verilmemişse, işte sulama masrafları yapılmıştır şeklinde bir detay verilmemişse 1/10 oranında alınmalıdır. Büyükbaş hayvanlarda ise 1/30 şeklinde alınmalıdır. Bununla ilgili şıklarımızı eşleştirelim. Altın, gümüş, para gibi türlerde %2,5, büyükbaş hayvanlarımızda 1/30, toprak ürünlerimizde 1/10, madenlerimizde 1/5 oranındaydı fakat bununla ilgili bir şıkkımız yoktur. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olmalıdır. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İki geyik güzel ve şirin bir beldede tatlı tatlı şakalaşıyordu. Allah'ın verdiği bu güzel otları yemekle meşgullerdi. Birden uzaktan bir aslanın sesi duyuldu. Birinci geyik aslana yem olmaktan korktu ve hemen ormanın derinliklerine dalarak tehlike bölgesinden hızla uzaklaştı. İkinci geyik ise benim kaderim bir aslanın midesinde gıda olmaksa eninde sonunda takdir edilmiş gelip çatacaktır. Beni yaratan belki de beni korur ve kurtulurum, kaderden kaçılır mı hiç diyerek şirin beldenin tadını çıkarmaya devam etti. Tedbir de neymiş dedi içinden. O dilerse benim yerime tedbir de alır, takdiri de değiştirir diye düşünüyor, tatlı tatlı oynaşmaya devam ediyordu. Beklenen oldu, aslanın pençesine yakalandı ve yem oldu. Evet, burada kader anlayışına iki farklı bakış açısını görmekteyiz. Birinci bakış açısında herhangi bir tehlike gördüğünde veya işte herhangi bir sorumluluğumuz varsa önce tedbirini almak, yani aslanın sesini duyduğumuz zaman hemen oradan uzaklaşmak. İkinci bakış açısı ise herhangi bir aksiyon göstermeden, bu durum karşısında herhangi bir tedbir almadan takdiri Allah'a bırakmak. İslam dininin tevekkül anlayışında önce tedbir almak, sonra takdiri Allah'a bırakmak vardır. Birinci geyik doğru bir tavır sergilemiştir. İkinci geyik ise yanlış bir kader anlayışına sahiptir. Bununla ilgili bakalım şıklarımıza. Birinci geyik kader inancına uygun hareket etmiştir, söyleyebiliriz. İkinci geyik kaderden kaçıldığını düşünülmektedir.
Söyleyemeyiz. Birinci geyik tedbir bizden, takdir Allah'tandır anlayışına hareket etmiştir. Bu parçada kaderle ilgili kavramlardan ecele yer verilmiştir. Evet, ecel vardır. Yem olması ecel kavramıyla ilişkilendirilebilir. Cevabımız B şıkkı olmalıdır. Bu haberin konusu Hazreti Şuayb'ın kavmine olan uyarılarından hangisiyle ilişkilendirilebilir? Konya Büyükşehir Belediyesi Zabıta Dairesi Başkanlığı ekipleri tarafından marketlerde temel gıda ve ihtiyaç ürünlerine yönelik etiket denetimi yapıldı. Bunun yanında unlu mamul satışı yapan iş yerlerinde ayrıca gramaj ve hijyen kontrolleri yoğunlaştırıldı. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu denetim, iş yerlerinin ölçü ve tartı noktasında hile yapıp yapmadığı, haksız kazanç noktasındaki denetimle önüne geçilmeye çalışılmış. Bununla ilgili bakalım şıklarımıza. Tehdit ederek, inananları Allah yolundan alıkoyarak ve o yola eğip bükmek isteyerek öyle her yolun başında oturmayın. Yani Allah yolunda inananların önünü kesmek, yani dinin yayılmasını engellemek, dini yaşayan insanların bu haklarını eline almaktan bahsedilmekte, parçayla uyuşmamakta. Azap emrimiz gelince Şuayb'ı ve onunla birlikte iman edenleri katımızdan bir rahmetle kurtardık. Yukarıdaki gazete haberiyle uyuşmamaktadır. Ey kavmim, Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Peki size bu süre çok mu uzun geldi? Yine yukarıdaki gazete haberiyle uyuşmamakta. Ey kavmim, ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. İnsanların eşyalarını, mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Yani burada haksız kazancın önüne geçmek için Hazreti Şuayb'ın uyarısını görmekteyiz. Yukarıdaki gazete haberiyle uyuşmaktadır. Cevabımız D şıkkı olmalıdır. Bu haberdeki yardımlaşma ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Televizyon programı sunucusu Zahide Yetiş Afrika'da su kuyusu açtırdı. Sunucu Zahide Yetiş yaptığı açıklamada Afrika'da yaşayanlar suya ne kadar uzaksa sen merhamete o kadar yakınsın. Her yıl sayısız kolera vakası görülmekte. Birçok çocuk pis su içmekten dolayı hayatını kaybetmekte. Kardeşlik paylaşmak demek değil midir? Pis sudan sebeple binlerce ölümün yaşandığı Arakan'da bana su kuyusu açtıran Rabbime şükürler olsun. Bir çocuğu bile sevindirebilmek, kana kana su içmesini sağlamak tarifsiz bir mutluluk. Bu hayra beni ortak eden herkese tüm kalbimle teşekkür ederim. Su verenlerin çok olsun Afrika ifadelerini kullandı. Gazete haberiyle ilgili öncüllerimize bakalım. Dini hükmü sünnet olan bir ibadettir. Zahide Yetiş'in açtırmış olduğu su kuyusu sadakayı cariye kapsamındadır. Yani devamlı sadakadır. Buradaki insanlar faydalandığı sürece amel defterine iyilik olarak işlenmektedir. Sünnet olan bir ibadettir. Bu ibadeti yapabilmek için nisap miktarı mala sahip olma şartı vardır. Böyle bir şart yoktur sadaka-i cariye için. Öldükten sonra da sevabı devam eden bir yardım çeşididir. Evet, sadaka-i cariye öldükten sonra da sevabı devam eden bir yardım çeşididir. Bu yardımın alt sınırı her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir. Bu fitredir.
Fitrenin alt sınırı her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir. Bir kişinin günlük yiyecek ihtiyacı kadar bir miktar verilmelidir. Doğru olanı sorduğu için cevabımız 1 ve 3 olmalıdır. A şıkkı doğru cevabımızdır. Bu parça aşağıdaki yardımlaşma çeşitlerinden hangisine örnek oluşturur? Osmanlı dönemindeki bazı Ramazan gelenekleri şöyle anlatılmaktadır. Oruç zamanı yılın bolluk bereket içinde geçen bir dönemidir. Bu yüzden de halk Ramazan'ı büyük bir hevesle bekler. Ramazan ayında sokaktaki kedi ve köpekler de unutulmaz. Camilerin önünde kediler toplanır. İnsanlar da buraya gelerek onlara et ve küçük şişlere geçirilmiş kızarmış ciğer parçalarını atarlar. Bazı kişiler de kafesteki bir kuşu satın alıp onu serbest bırakarak sevap kazanmayı umut ederler. Şıklarımızdaki yardım çeşitlerine bakalım. Fitre, Ramazan ayında dinen zengin olan kimselerin vermesi gereken bir sadaka çeşididir. Her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir ve Ramazan bayramına kadar verilmesi gerekir. Sadaka-i cariye ise devamlı sadakadır. Yani kalıcı bir eser bırakmak, bir hastane, bir su kuyusu, bir yol yaptırmak gibi şeyler mesela. Bu tür sadakada kişi yaptırmış olduğu bu sadakanın sevabını öldükten sonra da almaya devam eder. Bu yüzden devamlı sadaka olarak isimlendirilir. Zekat ise dinen zengin olan kimselerin vermesi gereken, üzerinden bir yıl geçtikten sonra vermesi gereken bir yardım çeşididir. Sadaka ise genel olarak hem maddi hem de manevi yardımları kapsayan bir yardımdır. Buradaki yardım çeşidine baktığımızda ise sokak hayvanlarına yapılan bu yardımlar, bir kuşun satın alınıp serbest bırakılması gibi şeyler manevi yardımlardır daha çok ve sadaka kapsamında değerlendirilmelidir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olmalıdır. Din, birey ve toplum açısından değerlendirildiğinde aşağıdaki ayetlerden hangisi bu parçaya örnek gösterilemez? Din, toplumun huzur ve mutluluğunu amaçlayan ilkeler içerir. İnsanları bir arada kardeşçe ve barış içinde yaşamaya yönlendirir. Allah katında herkesin eşit olduğunu, farklılıkların çatışmaya ve ayrışmaya yol açmaması gerektiğini belirtir. Peygamberimiz de bu konuda toplumsal ilişkilere zarar verecek yalan, iftira, zan, kıskançlık gibi kötülüklerden kaçınmalarını istemiştir. Din, insanın dünya ve ahirette mutluluğunu ve onun dünya ve ahirette nizam intizam içerisinde yaşamasını ve sonucunda güzel bir mükafat elde etmesini amaçlar. Toplumu ayrıştıran yalan, iftira, zan, kıskançlık gibi şeylerden onları uzaklaştırır. Herkesin eşit olduğu, farklılıkların çatışmaya değil de çeşitliliğe sebep olması gerektiği, bu düşüncenin insanlara aşılanması gerektiğini insanlara belirtir. Bununla ilgili baktığımızda şıklarımızda müminler ancak kardeştirler ifadesinden birlik beraberliğe vurguyu görmekteyiz. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, kötülüğü ve zorbalığı da yasaklar. İşte Allah aklınızı başınıza alasınız diye size böyle öğüt veriyor.
Adaleti, iyilik yapmayı, yardım etmeyi, yani toplumsal birlik bütünlüğü sağlamasını, bunları ayrıştıran hayasızlık, kötülük ve zorbalık gibi şeylerin yasaklanmasını bizlere Allah-u Teala emretmiştir. Allah ise hiçbir şeye muhtaç değildir ve mutlak kemaliyle hep övgüye layık olan odur. Burada Allah'ın hiçbir şeye muhtaç olmadığını ve her şeye gücünün yettiğini ifade eden bir ayet verilmiş. Fakat yukarıdaki metinle uyuşmamaktadır. Eğer borçlu darlık içindeyse ona eli genişleyinceye kadar mühlet verin. Eğer bilirseniz sadaka olarak bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır. Yukarıda da olduğu gibi toplumun yardımlaşma dayanışmasına katkı sağlayacak her şey İslam dini tarafından tavsiye edilmiştir, emredilmiştir. Burada da borçlu olan kimseye yardım etmek bizlere bir emir olarak verilmiş ve eğer sadaka olarak bağışlamamız bizim için daha hayırlıdır diye tavsiyede bulunulmuştur. Cevabımız bu noktada C şıkkı olmalıdır. Bu parçada İslam'ın korumayı hedeflediği temel ilkelerden hangisi vurgulanmıştır? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Sa'd bin Muaz adlı sahabeyle karşılaşır. Sa'd'ın ellerinin nasırlaşmış olduğunu görünce bunun sebebini sorar. Sa'd, çoluk çocuğumun rızkını temin etmek için hurma bahçesinde çalışıyorum diye cevap verir. Bunun üzerine Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İşte bu eller Allah'ın sevdiği ellerdir. İslam dini kişinin emeğiyle rızkını elde etmesini, kendi emeğiyle rızkını elde etmesini emreder. Bu konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet ve Hazreti Peygamber'in birçok hadisini görmekteyiz. Kişinin herhangi bir şekilde haksız kazanç elde etmeden helal yollardan rızkını temin etmesi Allah'ın sevdiği iştir ve işte bu eller Allah'ın sevdiği ellerdir derken Hazreti Peygamber burada malın korunmasını vurgulamaktadır. Cevabımız C şıkkı olmalıdır. Aşağıdaki ayetlerden hangisi verilen hadiste vurgulanan temel ilkenin mesajıyla örtüşmektedir? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde kan davalarının yasak kapsamına alındığını şöyle bildirmektedir. Ashabım, cahiliye devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası Abdülmuttalib'in torunu amcalarımdan Haris'in oğlu Rabia'nın kan davasıdır. Hazreti Peygamber veda hutbesinde müminlere birçok evrensel mesaj vermiştir. Ve buradaki kan davasının kaldırılması da insan hayatının ne kadar önemli olduğuna ve canın korunmasına bir vurgudur. Bununla ilgili şıklarımıza bakalım. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet var etmesi onun varlığının ve kudretinin delillerindendir. Burada insanların çift çift yaratılması, eşlerin yaratılması aileye bir vurgudur ve neslin korunmasıyla ilgilidir.
Kim bir mümini kasten öldürürse cezası içinde ebediyen kalacağı cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için büyük bir azap hazırlamıştır. Burada bir cana kastetmenin ne kadar kötü bir sonuç doğuracağından bahsedilmekte, yani canın korunmasıyla ilgilidir. Bilsin ki insan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur. Burada malın korunması vurgulanmakta. Ey Muhammed, şüphesiz biz o kitabı sana hak olarak indirdik. Öyleyse sen de dini Allah'a has kılarak ona kulluk et. Burada dinin korunmasından bahsediyor diyebiliriz. Metin ve B şıkkı uyuşmaktadır. Cevabımız bu noktada B şıkkı olmalıdır.